Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam az önce mülakattan çıktım. Resim mülakatı. <coughs> Özür dilerim. Sizlere bu mülakatı anlatacağım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce saat ben 7'de uyandık. Çünkü 9'da başlıyor. 30 dakika önüne gelmemiz gerekiyormuş. Hemen hazırlandık. Kahvaltı falan filan. Kimlik ve giriş belgesi %100 gerekli. Yoksa hiç giremezsiniz. Mülakata giremezsiniz. Bütün emekleriniz boşa gider. Bu yüzden unutmayın. Neyse, geldik. Saat 8.30 gibi orada olmamız gerek. Geldik. Biraz sizi orada bekletecekler. Biraz bekleyin. Ondan sonra sizi çağırıyorlar. İkili sıra olmanız isteniyor ve merdivenden çıkıyorsunuz. O kata geldiğinizde herkese dur diyorlar. Yani oradaki odada. Sonra tablet şey gibi herkese istenilen numara, yani isimler söyleniyor. Örneğin uyduruyorum, böyle bir isimle kişiyi tanımıyorum. Ayşe, hatta yok. Fatma Çiçek. O çocuk geliyor ve öğretmenin gösterdiği yerde oluyorlar. Bizde 4-5 öğretmen vardı. Yani 3 veya 4. Neyse, herkesi böyle çağırıyorlar. Ve yerlerine oturtturuyorlar. İlk önce öğretmen günaydın falan diyor. Ondan sonra konuyu anlatıyor ve ondan sonra bir hikayemiz var. Ben de ilk önce şöyle bir hikaye çıktı. Lina dalında olan küçük bir yapraktı. Rüzgar dalından koptu ve rüzgar onu uçurdu, uçurdu. O bir derenin kenarına düştü ve bir karınca ile tanıştı. Karınca, "Merhaba, hadi gel beraber gezelim. Sana burayı tanıtayım," dedi. Çiçeklerde dolaşıp konuştular. Bana bu hikayeyi çizer misin? Böyle. Okunduktan sonra tahtaya yazma yok. Tahta vardı ama tahta yoktu. Yani tahta vardı ama yazmadılar. Onun yerine tam elimde gösterdiğim çizgi kadar, yani tam şu kadar içinde yazılı olan bir kağıt verdiler. Herkese bunu dağıttılar. Ondan sonra böyle giriş belgelerini alıyorlar ve ondan sonrasında ise Böyle biz çizerken 40 dakika süremiz var bu resim için. Tek bir resim için. Bu yüzden hızlı olmanıza gerek yok ama gölgelendirme çiziyoruz. Sonra herkes şeye isimlerini yazıyor. Tabii çizimdeki herkes böyle teker teker geliyor öğretmenler. Unutan o kağıda bakıp geri için yapabiliyor. 40 dakika sonra herkes kağıtları toplanıyor ve 20-10 dakika bir teneffüs oluyor. Herkes çıkıp ailelerini görebilir. Oynayabilir. Süre geldiğinde tekrar sıra halinde tekrar ediyorsunuz. Tabii ondan sonra gene başka bir hikaye geliyor. Ama şöyle değil. Bir ahtapottan ne yapardın? Hayır. Bizde öyle olmadı. Bizde farklı bir hikaye geldi. O hikayeyi de size anlatmaya başlıyorum. Atilla mağarada dolaşıp oradaki sırları keşfetmeyi çok seviyordu. Şöyle düşündü. Keşke bir aracım olsaydı. O araçla mağaranın kalbine kolayca ulaşabilirdim. Sabah uyandığında kendisine bir aracın içinde buldu. Orada ondan çok büyük araçların arasından geçiyor. Mağaraların sırlarını keşfediyor ve mağaranın kalbine ulaşabiliyordu. Tabii mağaralarda birçok canlılar vardı ve bunlar çok değişik canlılardı. Bana Atilla'nın bu macerasını çizer misin? Ve böyle. Ben biraz aralara farklı kelimeler ekledim tabii gibi. Ama konu böyle. Herkes çiziyor. Gene 40 dakika zamanımız var. 40 dakika çizdikten sonra onlar da toplanıyor. Ve tekrar aşağı iniyoruz. Öğretmenler ailenizi bulamayanlar bizim yanımıza gelebilir diyorlar. Tabii orada sorularınızı da sorabilirsiniz. Yani peçete isteyebilirsiniz, tuvalete gidebilirsiniz, her şey. Sadece söylemeniz yeterli. Ondan sonra geldiğimizde de ailemizi bulamayanlar öğretmenin yanına gidebiliyor. Bulanlar ise ailesiyle konuşup, görüşüp, konuşarak geri evine gidiyor. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize o kadar iyi bakın ki. Hoşça kalın. Bye bye. Eğer beğendiyseniz yorumlara kalp bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.